Görücü usulünden daha sağlam bir usul yok. Saçma sapan bazı film senaryolarına bakmayın, yalan söylüyorlar. Görücü usulünde görmek esastır. Görürsün. Hatta senin görmediğini görenler de vardır. Tecrübe gözüyle de bakılmaktadır hadiseye. Ve sen bir hayat arkadaşı seçerken kendine üç beş gün eğleneceğin birini seçiyorsan zaten felaket. Aslında senin yaptığın çocuklarına anne veya baba seçmek. Yaptığın iş bu. Bunun farkında mısın? Ve evlilik doğrudan doğruya ve kesin olarak ahiret işidir. Sen bunu atlarsan insanın demin işaret ettiğim tarafını göz ardı ederek, ihmal ederek bedenine odaklı ve mutlaka en iyi ihtimalle üç beş yıl vizyonu olan bir eğlence arıyorsun demektir ki sonunun felaket olması zaten kaçınılmazdır. Başka bir şey olursa şaşarım. Nasıl olsun? Allah'ın kulusun. Muhatabın da öyle. Onun rızasını gözeterek bir evlilik kurarsan olur, güzel olur, bereketli olur.